Bu ikisinde yok. Şu, o, o ikisinde yok abi.
Dur, dur, dur.
Ben Durmuş Ali Yılmaz. Ee, burası Aksaz Mahallesi. Ee, Kumyolu mevkii. Üç dönüm seram var. Ee, Perşembe günü geldim seramda çilek topladım. Bugün geldiğimde e, iki buçuk dönüm e, seranın toplamı üç dönüm seram var. E, beş yüz kare metresi açık. iki buçuk dönümü kapalı. Geldim ve seramın komple bıçakla e, kesildiğini gördüm muşamgaların. Sorumlularının bulunmasını istiyorum. Ne amaçla yaptığını e, adaletten e, bulunmasını istiyorum. E, yani bu e, vicdansızlıktır. Bir e, karezin varsa e, gelirsin insan gibi konuşursun. Bu mala verilen bir zararıdır. Her şey e, konuşarak çözülür.
Zararınız ne kadar tahmini?
Zararım e, kırk bin ile elli bin civarı aşağı yukarı. Yani şimdi muşamgayı işte e, bir yapıştırıcı alet buldum. Yapıştırabilirsem yapıştıracağım. Yapıştıramazsam komple söküp yeni muşamga alacağım. Yani suçluların bulunmasını istiyorum.
Şimdi soralım ya bu hoşuna gelmiyor.
Adam işi olmaz, olmaz değil mi? Tamam mı? Bir şey yakalayamazsam bir şey olmuyor ki çıkamam.
Güzel.